Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Yılbaşı ağacı süslemesi yapıyoruz. Kardeşim yanında ben varım. Ee, kapa şey.
evet açıyorum. Açtım. Bu şekilde bir yılbaşı süslemesi yapacağız. Şunları hızlıca göstereyim.
Evet.
Bu süsleri de yaptım ama ben pek bunu beğenmedim. En çok güzel bu. Hızlıca başlayalım. Şimdi ilk baş abim yapacak. Şunu şöyle kapatalım.
Böyle işte.
Yanımda abim var bu arada arkadaşlar.
Evet.
Cımbızla da alabilirsin. Bir dakika şurada.
Böyle. Böyle cımbız nerede? Şöyle göstereyim. Heh.
Cımbızla da yapabilirsiniz.
İnşallah gözükmüştür.
Bence büyük şeyleri cımbızla alma. Küçükleri alabilirsin bence.
Ha, tamam. Ee, iyiymiş, oldu. Burayı neyle yapsam? Bence bunlar uygun. Şöyle.
Aslında arkadaşlar ben elimle de alabiliriz.
Ben gözükmüyorum değil mi?
Cımbız yok.
Çıkmıyor.
Hızlıca. Arkadaşlar abimin de kanalı var. Mustafa Ali Dreams. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. O da güzel içerikler çekiyor. Bak şöyle bastırabilirsin.
Ha, ha, ha.
Şöyle.
Elime bak ne oldu? Allah.
Neyse devam et. Birazcık yavaş. Ama bak bu direktmen alınmıyor. Şöyle çıkartılıyor.
Tamam ben elimle alacağım ya.
Tamam eline al.
Şuraya şöyle yapacağım.
Aklıma çok güzel bir şey geldi. Ama söylemeyeceğim. Ee, arkadaşlar ilk önce abim kendisi yapacak. Sonra ben yapacağım. Sonra abimle beraber yapacağız.
Ece bunlar ne oldu?
Ne?
Bunlar burada kalmış.
Ne? Bantı çıkmış arkadaşlar. Şunu hızlıca ayarlayayım.
Tam da şöyle yap.
Sen şuraya mı takacaktın?
Hı hı.
Şöyle. Tamam.
Evet. Sonra e, arkadaşlar bir de yorumlarda puanlayabilirsiniz. Benim için
Sen elini almayacak mıydın?
ben küçüklere özendim.
Ha evet. Yorumlarda
Puanlamayı unutmayın.
e, aynen puanımı yapın.
Mesela e, abinin
Ki güzel olmuş.
beş, beş gibi.
Aynen. on üzerinden kaç vereceksiniz bakalım. Çok merak ediyoruz.
Oha çıkıyor bu bak.
Hiçbir şey olmaz. Bence onu yapma.
Elim yapıştı hep ya. Bakın arkadaşlar. Elim hep oje oldu.
Mor oldu biraz.
Mor.
Neyse. Şimdi
Kafam gözükmüyordur inşallah şu an.
yok yok gözükmüyor.
Ah.
Ben bakıyorum. Şimdi hızlıca tam istediğin yere tak.
Bunu alıyorum ben. Bunu da en ortaya.
Bu arada sen başka yapmayacak mısın?
Yok bunları şimdi.
Yıldızı bir kere
Ama arkadaşlar farklı farklı yapacağız.
ya da ben şu yıldızı alacağım.
Farklı farklı çok güzel olacak gibi.
Noel Baba takacağım.
Aa.
Bu da benim değişikliğim.
Bu arada şöyle de takabiliriz. Ama böyle sen taktın. Çok güzel. Arkadaşlar ben abimin yaptığı taktiği çok beğendim. Ben, benim de aklımdan o geçiyordu ama abimle beraber yaparız diye düşünüyordum.
Ama ben yaptım.
Bunlar ne için? Ha, sürpriz kutuların üzerine süs.
Evet.
Bu arada sen bu ağacı süslemeyecek misin daha?
Süsleyeceğim.
Ha. Bu arada şuradaki siyah, dört siyah şeyler var ya arkadaşlar.
Aa!
E, o da şey oluyor. E, kardan adamın zeytini.
Ana!
Zeytin yani. Ha, o sürpriz kutudan. Bak bunların içinde de var. Bunun içinde de var.
Arkadaşlar çok güzel düşünmüş kardeşim. Bu bant hep ben
Aslında arkadaşlar ben Noel Baba yapmayı da düşünüyordum. Ama birazcık zorlayıcı olacak diye. Aslında zorlayıcı olmazdı da. Sadece yapmak istemedim. Birazcık yer yoktu çünkü bir de.
böyle.
Yoksa onun poşetini de yapacaktım.
Artık e, yine buraya dönelim.
Çuvalını yani. Hızlıca arkadaşlar abim şu an yapıyor, çok beğendim.
Hı, yıldız da buraya.
Yıldız. Ah. Evet çok yakıştı. Şuraya asacak.
Hı.
Ay, çok güzel. Bir dakika yıldız. Heh, tamam.
Bu çorap.
Hayır çorap değil bu.
Hayır çorap.
Bu a, e, atkı.
Ha.
Şöyle atkı. Sen bu arada kardan adam yapmadın.
İnşallah öyle.
Kardan adam atkı takarsın diye düşünüyordum.
Bu kardan adam mı? Aa.
Parçaları var. <laughs> Bak kardan adam. Ağaç yaptık. Ağaçtan da güzel bir şeyler olabilir.
Bakın arkadaşlar. Bunun bu ıı,
Parçalarını istediğin gibi koy. Aslında bak bu suratı şöyle de yapabilirsin. Üzerine de yapıştırabilirsin. İkili yapmak istiyorsan üzerine de yapıştırabilirsin. Üçlü yapmak istiyorsan bunu buraya koy. Bunu, bunu da altına koyarsın. Ama ben şuraya yap diye düşündüm. Ben sadece gösterdim. Sen kaç?
sen az önce gözüktün galiba. Neyse videoya bakarız, ona göre şey yaparız.
Sen buraya mı, buraya mı yapacaksın yoksa buraya mı? <laughs>
Oraya yapacağım. Hı.
Çok güzel. Bunu koymayacak mısın? Tamam, son kare. Bunu da buraya koyalım. Kar topu. Ya da abim belirlesin.
Bak.
Şimdi ben şuraya koyayım.
Bak.
Aa, çok güzel.
Hmm.
Çok güzel oldu.
Evet, onlar da onun zeytinleri.
Ben gömlek yaptım.
Hmm. Ha evet.
Bunlar
Şu atkıyı gömlek şeyi gibi kullandı. Oralardaki olan.
hmm, burada büyük şeyler de varmış bakın böyle.
Evet ama ben bunu pek beğenmedim.
Bunu da şöyle koyacağım.
Çok renksiz.
Sonra bu büyüğü de şöyle.
Uçan şekerler çok güzel.
Benimki e,
Bu kadar
biraz daha şu ağacı süsleyeceğim.
mı? Bu zeytindi. Ağaca zeytin taktım.
Heh. Neyse.
Zeytin yiyeceğim. Bu arada paketleri arkadaşlar abim süslemiş şöyle. Bunların içinden de şöyle böyle bu kart çıkıyor. Kurabiyeli kart. Bunlarda da
Arkadaşlar bu videoda kardeşim çok heyecanlandı. O yüzden çok konuşamadım.
koleksiyon yapılıyor.
Ama bana bir tane küçük şu, heh, şu şekerlerden lazım bana. Şunları alayım, zaten çok saçma durmuştu.
Tamam az. Arkadaşlar bence çok güzel.
Hı.
Şöyle aa, aklıma çok güzel bir şey geldi.
Bunu da kalp yapacağım böyle.
Nasıl olacak?
Aa, oluyor. Olmuyor.
Evet.
Ters kalp.
<laughs> Şimdi
Hmm, o zaman
onu bir yere tak artık. Bence şuraya da takabilirsin bak. Oraya bağlamışsın bak. Şöyle takılmıyor mu? <laughs>
hmm, evet. Bu da şöyle kalsın. Hı.
Tamam. Arkadaşlar abimiz böyle oylama yapabilirsiniz. on üzerinden kaç veriyorsunuz? Bu şekilde. Hızlıca videoyu durdurabilirsiniz.
Böyle arkadaşlar, siz kaç puan veriyorsunuz? Ona göre yorumlara benimkini yazabilirsiniz. Sonra Ece'ninki, Mustafa'nınki. Öyle puanınızı yazabilirsiniz. Şimdi kardeşiminkine geçiyoruz.
Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi geldik. Sıra bende. Hızlıca başlayalım. Ben nasıl bir şey yapacağım? Merak ediyorum ben de. Hızlıca ne, neyden başlasam ya? Bunlardan başlayacağım.
Buraya koy da tam gözüksün.
Evet ben şöyle. Şimdi ben şundan başlayacağım. Bunu buraya koyacağım. Buraya. Bunu da buraya koyacağım. Böyle buraya koyacağım. Yeşil bir tane. Ben bu yeşilleri de böyle bilmeyerekten renkleri karıştırdım. Bu şekilde şeyler çıktı.
Bence arkadaşlar çok güzel.
Ne diyor?
Evet.
Oo, yıldızları oraya koydum. Ben şunu koymuştum.
Bir dakika ben yıldızı koyamayayım. Bir dakika ben ona bir bakmam gerek ya.
Gözükmüyor, gözükmüyor. Buraya kadar gözükmüyor bak.
Hayır yok, ben zaten böyle rahat.
Bak şuraya kadar gözükmüyor. Bakın arkadaşlar şuraya
Ve bu şekilde.
şuraya buraya her yeri doldurdu.
Tabii ki de slide. Şimdi ben bunu arkadaşlar nereye koyacağım biliyor musunuz?
Aa. Aa, onu da böyle koyacaksın.
Bir şey diyeceğim, açık bant nerede? Bana bant çıkartsana.
Bant. Tamam sen videoya bak.
Bant. Tamam. Şimdi devam edelim.
Elim masadan hiç çıkmasın.
Ne?
Elim masadan hiç çıkmasın. Arkadaşlar bakın. Ece şunları koymuş. Bu bunlar böyle ama burada bakın işte gözükmeyenler de var. Neden bilmiyorum. Öyle yapmak istemiş. Bunları farklı bir yere koyabilirdim işte.
Bunu çöpe atarız.
Bakın arkadaşlar böyle. Ben de gösteriyorum ki Ece'nin eli olmadığında benim elim gözüksün. Çünkü o zaman siz belki video durdu diye zannediyorsanız.
Şimdi bu şekilde. Aa niye olmadı? Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hızlıca şuraya getirdim. Kardan adam yapacağım. Ama farklı bir.
Hmm.
Gel artık. Ha, tamam. Bunu buraya koyduk. Sonra bunu buraya. Kafayı da buraya.
Minecraft'taki kardan adam.
Ağzı kapandı ama.
Hemen beni taklit yapıyor.
Hayır bak altına koymadım.
Oo. Ana, sen onu öyle mi yapmıştın? Onun için mi? Aa, ben onu fark etmedim.
Üç katlı da yaptım işte.
Çok güzel oldu arkadaşlar Ece'nin kardan adamı.
Bunu ben buraya koyacağım. Böyle asmalık bir şey.
Ben tek senin şeyin Noel ağacını sevmedim.
Bu şekilde.
Bakın arkadaşlar çok güzel yapıyor.
Buraya da bunu koyacağım. Bu şekilde. Şimdi bozuldu birazcık. Yani benimki bitti sanırım.
Allah masaya otursun.
Evet. Arkadaşlar bakın şu şekilde kaldı azıcık.
O ne ya?
Böyle iki tane. Bir de iki tane de bundan.
İnsan koyardı onları da.
Hayır istemedim.
Onların ne şeyi vardı.
Ve bu şekilde arkadaşlar bir... Ay konuşamadım. Benimkisi de bu şekilde ya. Bence güzel oldu ya bu da. on üzerinden kaç puan bekliyorsunuz onu da yazmayı unutmayın.
Ama biz şimdi bunları hızlıca yerine koyup getir, getirelim. Ay gelelim.
Arkadaşlar <laughs> dışarı baktım kardeşim toparlarken gökkuşağı açmış. Yani yağmurla güneş oldu ya. Şimdi güneşli hava. O yüzden gökkuşağı açmış ileride ama çok belirgin değil. Kardeşim de zaten şimdi tamamladı. Şunu ben de alayım. Ve de böyle bitti.
Bir dakika şimdi işte.
Hı.
Tamam. Bu şekilde. Arkadaşlar belki şu kahverenginden birazcık daha vardır, bulamadık.
Ben yoktu diye biliyorum ama.
Neyse videoyu izleriz yine de. Şimdi arkadaşlar abimle beraber yapacağız.
Evet.
Başlayalım. Bu şekilde bu arada normal halde. Hiç göstermedik. Hadi başlayalım. Gel sen de.
Şimdi ikimiz de yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Sen otur sen.
Tamam sen
Ben evet yapacağım.
ilk baş ağacımıza ne koyalım?
Hmm, en üstüne bence bu sefer bunu bir deneyelim.
Tamam. Şunu da bir deneyelim mi?
Yok yani çok uymadı. Aynen ben de onu düşünmüştüm. Aslında bu daha çok yakıştı. Onu biraz daha alta koy. Biraz daha.
Bunu mu?
Hı. Ay çok çok şeydi. Ver. Heh, aynen öyle.
He tamam.
Bence böyle çok güzel oldu.
Aa bir de kardan adam gibi arkadaşlar bu şekilde.
Bak ışığın da şarjı bitiyor ya.
Nasıl oldu?
İki saattir açık.
Bunu nereye koyalım?
Neyi?
Bunu ben buraya koyacağım. Bunu nereye koyalım?
Ha, ağaç üşümesin.
Bunu sonradan yapabiliriz. Bunlar ne olsun? Kar olsun.
Olur. Sonra arkadaşlar buraya, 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 buraya süsleyeceğiz.
Sen ağaca süsle. Bundan başlayalım. Buraya koyalım. Farklı farklı şu an arkadaşlar koyuluyor. İstediğimiz gibi elimize gelenden koyalım bence.
Hı.
Ay hep de kenarıya koymuşuz. Ortaya koyalım mı?
Ortaya çok koymuyor diye biliyorum.
Tamam, ortaya iki üç tane falan yeterli bu kadar. Ya da şu turuncudan koyacağım. Turuncu daha çok gözüme geldi.
Aha, saat çalıyor ya.
Evet arkadaşlar.
En son heh, alarmı kapat.
Bunu hızlı kapatalım.
Bunu nereye koysak?
Eh.
Bunu en büyük hediye paketine koyuyorum.
En büyük. Niye ki?
Öylesine. Bilmiyorum. Neye koyalım ki?
Ee, hadi ne olmuş? Bir şey diyeceğim. Biz yıldızı hiçbir şey yapmadık. Yıldız. Arkadaşlar yıldızı hiç. Ne, yıldızı nereye koysak? Buraya mı?
Arkadaşlar karşıma elini çektiği için böyle yapmak zorundayım.
Evet.
Hem de gözükmüyor bunlar. Buraya koyalım. Şöyle.
Evet.
Yine aynı yerine koydum.
Burada nereye yapacağız?
Hmm.
Şu yıldızı nereye koyalım? Hmm.
Aa, yine mi ya? Düştü.
Bir dakika, sen oradan oraya bak.
Bir şey.
Sen oraya bak.
Nerede ya? Nerede?
Hadi ver. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Bu ne? Burada ne? Ha, hiçbir şey.
Devam ediyoruz şimdi. Bunu aldım. Ah, ne yapacağız? Abim ne yapacağını merak ettim.
Şöyle bir x yapalım.
Bu şekilde. Aslında bak buraya kadar uzatabilirdik.
Hmm.
Sen ne yapacaksın? Ah ben. Benim pek aklıma bir şey gelmiyor.
Benim aklımda çok güzel bir şey var. Hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırsın.
üç, iki, bir. Şaka şaka şaka. Bak böyle. Hı, bak. Bir tane yapalım. Çok olmasın.
O ne? Ha.
Böyle bak. Buradan çok güzel gözüküyor bu arada.
Bakayım. Evet. Bunlar kar topu olacak değil mi? Ama yıldız vardı.
Ece elini çekme. Unutma.
Tam yıldızı ne yapacağız? Şu ikisini.
Yıldızı bence bak nereye yap sorayım mı?
Nereye? Abimin taktığı yer burasıydı. Ha tamam. Güzel oldu. Ama bunu buraya mı?
Yok ya.
Evet, farklı bir yere takalım.
Bence bunlar paket gibi dursun buraya. Hı, böyle. Olur mu?
Evet bak şöyle.
Aynen.
Bunu nereye koyalım?
Onu bence koymayalım ya.
Bu koymuyorum. Tamam. Zeytinler.
Şöyle de yapabiliriz. Getir. Şöyle.
Evet öyle yapalım.
Dur alayım.
Ben takayım mı?
Hı.
Bu şekilde. Zeytinler de kaldı.
Aslında şöyle yapabiliriz.
Zeytinleri buraya yapıştırabiliriz.
Zeytin değil de farklı bir şey de olabilir. Bak bu da <laughs> yüzü oldu.
<laughs> Bu da ağız. Buna da şöyle.
Gözleri yukarıya bakıyor, ağzı e, diye.
Bu şekilde buraya da tutacak kurdum. Koydum.
Bakın arkadaşlar böyle oldu.
Bunları yapacak mıyız? Bunlar şöyle bu, bu kadar kaldı.
Evet.
İki tane.
Böyle arkadaşlar. En son ikimizin yaptığında puanlamayı unutmayın.
on üzerinden kaç veriyorsunuz?
Benimkini de.
Çok merak ettim şu an.
Ben e, kendimkine sekiz veriyorum.
Ben aslında sana e, yedi. Yok ya.
Tamam.
Birazcık iyiydi ama yok yedi. <laughs> Aynen yedi.
Tamam. Ben sana e, beş veriyorum. Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Çünkü bunları koymuşsun.
Ha.
Onun üstünü kapatıyorsun o şeylerin. O yüzden.
Ha başka yerde de kullanabilirdim.
Evet.
Şimdi bunu da puanlayalım. Ben buna bence on üzerinden on.
Ben dokuz buçuk veriyorum.
Ya ben çok beğendim. Bilmiyorum neden beğendim.
Ben kendim için aslında dokuz veriyorum. Buna dokuz buçuk veriyorum.
Tamam. O zaman şimdi ne yapacağım?
Arkadaşlar e,
Merhaba. Bir dakika.
kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.
Daha fazla video istiyorsanız
E, hedefimiz bu videonun hedefi on beş like.
evet on beş like. Ş- e, bu şekilde çok güzel.
Arkadaşlar benim kanalım da var. Ona da abone olursanız çok mutlu olurum. Kardeşime yorum yapmayı unutmayın. Yorum yaparsanız videoların devamı gelir. Ve de kardeşim artık video çekmeye başlar.
Arkadaşlar şurayı bir göstereyim mi? Paket yapacağım. Dur bir dakika açma.
Yine mi çalıyor?
Üf.
Arkadaşlar bugünlük videomuz
Arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Birazcık paket gelecek. <laughs>
bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar.
Şuraya da göstereceğim.
<laughs> Ece artık videoyu bitir.
Tamam. Bu şekilde.
Senin videon, senin bitirmen. Oo, Cinnamoroll. Cinnamoroll paketi.
Hayır, paketi olmayacak aslında. Birazcık farklı. Niye Cinnamoroll çizdim bilmiyorum. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bay bay.